Abi Hüsam bir Hüsam video atmış.
Fullledim. Sesi kökledim.
Gel izleyek oğlum ya. Beni niye düşman gibi sanıyorsunuz bu adama ya? Biz önceden de izliyorduk.
Bu adam... Biz takipleşiyoruz Instagram'dan.
Taktılar kafayı ya.
Niye düşman olalım ya? Bu adam dünyanın en tatlı insanı.
Bu adamın ta bak şöyle videolarına shortslarda bir sürü şeyleri vardı. Bakıyorduk ediyorduk. Adam eski zaten editçilerin en şeylerinden zaten, komiklerinden.
Ne tatlı adam ya.
Ne bu, izlemeyelim abi. Bakalım ya. Bazen çok komik oluyor bu arada ya. Öyle düşünmeyin bence. Ön yargılı yaklaşmayın ya.
Çok tatlı bir adam. Ama kitlelerimiz farklı olduğu için ben anlayabiliyorum. Ben anlayabiliyorum RRaenee'yi. RRaenee'yi.
İlaç gibi radyo.
Anlayabiliyorum. Kitlelerimiz farklı olduğu için ondan ötürü yani. Muhteşem bir insan.
Arkadaşlar
Ahmet Güneş vardı bir de. Oğlum Ahmet Güneş ne yapıyor la? Bak o çocuk da çok komikti ha.
Ahmet Güneş editi bıraktı mı ya? Ya edite devam ediyor, tekste döndü.
Arada atıyor bir şey. Eskiden çok aktifti ama değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Eskisi gibi aktif değil. Şu an daha farklı yapıyor.
Ahmet Güneş kafayı yemiş abi, günde 4 tane Taksi Musa edit atıyor. <laughs>
Evet, bu sıralar öyle. Ona sardı.
uyuyakalmışım, Allah çarpsın. Beni herkes öldü sanmış.
Dur. Donate'leri tekrar kapatayım şeyle, ondan sonra bakayım. Videoyu izledikten sonra bakayım. Ben
20
Bakayım bir.
RRaenee'nin izlediğini bilmiyordum. Adam hep bütün videoları izlemiş lan. Ben çok şaşırdım şu an ha. Baksana. Off stream adam izliyormuş lan. Kur'an nimet çarpsın, çok şaşırdım. Çok ne güzel ya. Ben izlediğini bile bilmiyordum. İzlediğini bile bilmiyordum. Çok çok mutlu oldum şu an.
20
Bakayım bir.
Taksici Musa full. Full baksana son 12 post Taksici Musa.
Yapabilirim ki? Vallahi herkes kendine yakışanı yapsın.
Bye bye. Bye bye.
Takılmaya geldiysen yes yes.
Kapılmaya geldiysen yes yes. Kapılmaya geldiysen kovuldun. Çalışmaya başladım.
Bye bye.
20 gibi bir kalkar. 20
Ne o? Dur oğlum, video başladık.
Teliften ses mi kısılmış lan? Ha. Öyle bir hissiyat aldım. Bu videonun sesinden telif olayı, ondan ses kısılma olayı.
Taksici Musa olayı.
20 gibi kalkıp arkadaşlarımla selamlaşırım.
Benim ses de
Şimdi kendimize hemen aerobik yapalım.
Ben 5 ayda bir burun ameliyatı yaptım. 5 ayda.
Ya bu bebeğe ne olmuş oğlum ya?
Yoldan çıktı.
Bebe ne yapmış oğlum kendine ya?
Yoldan çıktı. Geçen PK atıyoruz. Geçen PK atıyorduk. Arkada sakso işareti yapıyor. Çok sinirlendim. Elim ayağım birbirine dolandı. Durdurağı yok ya çocuğun. Durdurağı yok. Bu uyarmak lazım ya PK'ya sokarken.
En son durumum yok falan filan diyordu. İnsanlar bu çocuğa yardımcı oluyordu falan. Lan bebe yüzüne 2 milyon para harcamış ya.
zehirlendi. Değiştirilmiş olabilir.
Oğlum kendinizi bu kadar şey yapmayın. Şu estetik şeylerine düşmeyin ya.
Mason olabilir.
Düşmeyin kardeşim. Her insan kendi eksikleriyle, kendi farklılıklarıyla özeldir ya. Ha, sağlık problemini etkiliyordur eyvallah.
Doğruları konuşuyor.
Ne bu kardeşim? Herkes estetik manyağı olmuş.
Kaç para verdin disco?
Aynı fikir. Bu adam aynı benim gibi bir adam ya. Aynı benim gibi bir adam. <coughs> Herkes birbirine benzedi.
Ödemedim. Fiyat ödemiyorum.
Oğlum ödeme neyle oluyor?
Ödeme yok. Şu an sevgilim yok. Flörtüm de yok.
<laughs> Bak bahsettiğim surat ifadesi buydu. Böyle. <laughs> Tiksinme.
Ben ne yapayım yani bu bilgiyi?
Ne yaparsan yap belki. Lazım olur sana.
Numarasına cezalı PK'ya ne dersin? Kaybeden kazananın numarasını versin.
Tamam hadi kabul et.
Vurun çocuklar, saldırın çabuk. Çabuk ekrana tam.
Ankara'nın neresinde?
Burada söylemiyorum ama.
Mamah.
Burada soyunamıyor musunuz?
Neden lan? Neden?
Hangi manifest kızısınız?
Bilmiyorum ki manifest kızlarını.
İn aşağı lan.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Hangi manifest kızısın peki?
Zoktay. Bazen de Lydia.
Ben tekrar güleceğim ya. Tutamıyorum kendimi.
Sizden daha akıllı.
Başka bir yerde açmıyor musun sen yayın?
Hiç ömrümde hiç başka bir yerde yayın açmak istemedim bu saatten sonra.
2-0.
Şeytanın ta kendisi.
Sen oyun oynuyor musun?
Oynarım.
Ne gibi oyunlar?
Soyunma cezalı PK.
Onu bilmiyorum.
Ama
Bizim arka bahçemiz var. Biz ne yapıyorduk biliyor musun?
Dövüşçü bu kız ha kesin.
Değil.
Vallahi tekvando mekvando bir şey kickbox Bir şey yapıyor ha.
Manken.
Tuğlalardan kendimize yatak yapıp orada güya kampçılık oynuyorduk.
Manken. Mankendi değil mi?
Biz de toplu 31 patlatalım.
Çok teşekkür ederim Atiken.
Oğlum sana geliyor mu ses? Kral hakkını helal et.
Annem uyudu ya. Annem beni onaylamadı.
Götür hemen bizi yanına yatır. Hayır lan götürme, kadın şimdi orası burası.
Harbi götürüyor mu lan? Millet deli lan.
Şaka yaptım lan.
Oğlum ya uf ya.
Ha. Şaka yaptım lan.
Böyle yatıyor.
Ha. Oğlum kadının rahatını. Aha. Merhabalar. Merhabalar, nasılsınız Hilal Hanım?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sizi bir arkadaşımla tanıştırmak istiyorum. Çok levi şahsına münhasır bir kişi.
Alma alma alma.
Olur.
Hayranlarım seni çok seviyor.
Teşekkürler tatlım.
Diyorlar ki Hüsam'ı yayına alın.
Selman Can.
Hüsam'ı seviyorlarmış.
Yok yok,
Ben de beni seviyorlar.
Sizi daha çok seviyorlar. Selman Can öyle değil mi?
Ha öyle öyle, Allah kabul etsin.
Oğlum bu çocuğu beni nerede?
Kaç doğmuş?
Ben RRaenee'nin mimiklerine patlıyor. Adam çok düzgün bir adam olduğu için <laughs> adamın sanki ahlakını kirletmiş gibi hissediyorum kendimi.
Sen canım?
Ben şey diyorum, hani şovu izliyorum.
Annesini dövüyor diyorlar. Bu nedir?
Ben hayatım boyunca hep lanetli bir insan olarak kalacağım.
Hilal Hanım öyle bir şey yok Allah aşkına ya.
Hilal Hanım sen öyle şeyler okuma, tamam mı? Okuma. Tamam mı?
Amına koyayım koyacağım, öldürteceksin kendini bana gece gece.
Hilal Hanım gidecek misiniz?
Evet.
Selman ağzına Kadın da kaçtı. Kadın da kaçtı.
Ya sen ne kadar tatlısın ya.
Ben sana sorayım bu sefer. Date'e çıksak hesabı kim öder Hüsam?
Hesabı ben öderim.
Çok özür dileyerek bir çay koyup gelebilir miyim? Çok fena.
Ama detay şu, date'e ben seni davet ediyorum.
Yine ben öderim.
Amca sen bize bir alkol al sana zahmet.
Hüsam, biz seninle date'deyiz ama sen şey diyorsun, hesabı ben kadına ödetmem, ben ödeyeceğim diyorsun ama ben lavaboya gidiyormuş gibi yapıp hesabı ben ödemişim. Tepkin ne olurdu?
Ne oğlum ya, böyle sorular mı soruyorlar amına koyayım? Hesabı ben mi öderim, sen mi ödersin? Bu ne amına koyayım?
Bu kadın Yakup TV'ye de o soruyu soran kadın.
Bir soru sordum, İnsan gibi. Emisen. Emisen Nick'in orijini nedir?
Emişen. Şöyle.
Emişen. Emişen ne demek ya?
Emişen soylu insanların eski dönemde kız çocuklarına veriliyordu. Babaannemin ismi babaannemden de bana geçti.
Risk al. Başarırsan mutlu olursun. Başaramazsan büyürsün.
Emişen öyle bir şey mi? Emişen ne demek amına koyayım ya? Emişen.
Var galiba öyle bir şey.
Var mı? Ben bakmadım da.
Seninki ne?
Allah, bir de soylu moylu bir şeyler diyor. Emişen ne la?
Sikişen.
<laughs> Ya siktir git. <laughs>
Ne cezalı yapacağız?
Ne cezalı istersin?
Şey yapalım, yumurta içme yapalım. İstanbul'da sahip olduğum kulüplerden birinde sizi bir gece ağırlamak istiyorum be! Getir lan yumurtayı!
Konuşurken beni konuştururken benim iffetime sahip oldun.
Hangi ara oldum? Sen biraz içtin mi Yazgı?
Hüso, hüso.
Abla yumurtayı iç.
Yazgı Hanım, 2000 promil olmanızdan şüpheleniyorum şu an. Bence Yazgı Hanım burada şu an ikinciye izlediğim için farkındayım. Yazgı Hanım burada yumurta içmemek için, benim çok izlendiğimi biliyor ya TikTok dışında da. Ve bunun klibinin alınabileceğini bildiği için numara yaptı. Ben Yazgı Hanım'ın en azından yayında alkol alacağını düşünmüyorum. Burada bence RP yaptı Yazgı Hanım. Öyle düşünüyorum.
Gülme oğlum, doğru söylüyorsun.
Ama biz bunu da ne yapıyorum mesela? Niye? Biz bundan da video çıkarttık. <laughs> İbre çok tersine döndü yani. İbre ebesinin amına döndü. Yazgı Hanım şu an şok olmuştur mesela. Hüso diyorsun. Evde yumurta mı yok? Niye Hüso spamlıyorsun sürekli?
Hüso, Hüso.
Icardi bilmiyorum diyor.
Yumurta ise daha sağlıklı çıkabilirdi.
Deli la.
<laughs> Benim hiç alkolüm.
İçtiğinde fena dağıtıyor hanımefendi.
Ama sen ne yapıyorsun?
Ben ne yapacağım?
Hüso.
Oğlum sen mal mısın? Embesil?
İsminiz neydi?
Tülay ben. Siz?
Tülay Hanım, ben de Orhan. Çok memnun. Pamuk. Suriyeli mi o kadın? Kim o?
Pamuk.
Benim ya. Aşk olsun Osman. Aşk olsun ya.
Osman kim ya?
Osman dedin ya az önce.
Aşk olsun Orhan ben.
Ay Orhan özür dilerim.
Aşk olsun. Bir boydan görebilir miyim?
Hayır, boyum 1.78 işte. Videolarımı görmedin mi Orhan?
Orhan kim? Osman benim adım.
Az önce Orhan demedin mi ya?
Ya hanımefendi Allah aşkına 3 tür aynı hatayı yapıyor.
Kriterlerin ne mesela?
Kadın olması, göğüsler.
Ay yok artık. O kadar mı yokluktasın?
Çok yoklukta ya.
Ay Orhan ya, sana inanamıyorum.
Hanımefendi az önce söyledim ya Osman olduğunu.
Ay Osman kusura bakma.
Hanımefendi 3 etti daha. Siz az önce Orhan dediniz, ben dedim ki Orhan kim? Osman ben.
Ben gerçekten isim hafızam yok. Ama şey başta Orhan anladım. Sonra Osman demişsin. Aklımda Orhan kaldı, anladın mı?
Bu videoda evet çok fazla bel altı olmuş da.
Orhan zaten.
Ya.
Herhalde
Ya bu videolar family friendly değil zaten. <laughs> Bel altı videolar.
Pişman oldu adam izlediğine. <laughs> Anksiyetem tuttu amına koyayım. <laughs> Kavga da olur. Ya olmuş, her videomuz böyle değil. <laughs>
De buradakilerin olayı da herhalde bayağı...
Sen benimle geçiyor. Öyle düşün. Mesela kaç yaşındayımdır?
29-30 derim ben.
29-30. 30 yokum. Bilmiyorum.
Oo.
Yozgat ne?
Ne yaparsın? Günlük olarak ne yaparsın mesela?
Sabah kalkıyorum. Bizim tekel bayimiz var. Aa, yemek geldi.
İkinci, üçüncüye patladım buna galiba.
Kim o?
Hocam tehlikedeyiz.
Allah seni kahretmesin.
Alper'den de kaçış.
O bile yok bende. Ya bu kim ya?
Ne oldu, ne oldu?
Rusya'da olanlar çıkın derhal oradan. Putin'in bağımsız.
Abi Demina! Demina sakın! Demina sakın! Ne oluyor ya?
Lan sana değil, sana değil! Sana değil!
İptal et, iptal et, iptal et.
Allah'ım ben ne yaptım?
Ne oluyor
ya? İbrahim hangi kaleme soktun bizi?
Ben bu videoyu her izlediğimde koli kestiğimi hatırlıyorum. Travmatik bir video.
Ben de BMW M3 var, ben bu kadar rollenmiyorum mu? Orospu çocuğu, ben burada her gün 3 milyar para harcıyorum.
Niye bu kadar sanayiye?
Soba borusu gibi onu koymuş oraya.
Harcıyorum.
Niye bu kadar az çıkıyorlar?
Anasını siktin, arabada gaz kalmadı.
Motoru göster.
İçinden kastın motor mu?
Hüsam abi donuyorsunuz amına.
<laughs> Sen donuyorsun.
Ya da bize donmuş numarası yapıyor.
Lan ya sen donuyorsun sen. Bu arabada nitro var mı nitro? Karbüratör var mı araba? Ne yapıyor lan arabaya?
Arabayı bırak lan! Arabayı bırak lan!
Çok güzel, çok güzel maşallah. Allah bozmasın.
Parçaları nereden buldunuz?
Parçaları ödünç aldık.
Derya ablanın Instagram'ı Derya abla. Derya abla nereye düşürdün telefonu?
Telefonum Şahin abimle denize gitmiştik. Orada da içmişti. Telefonum yanlışlıkla düştü.
Lan bira döktün telefona. İç.
Çok kötü kavga ettik.
Oğlum ne oldu?
Jandarmalık falan oldu.
Derya abla ben bu kadar beklemiyordum biliyor musun yani başına gelen olayın. O Ses Türkiye mi yapalım?
O Ses Türkiye yapalım bence.
O Ses Türkiye yapalım hadi bakalım. Benden başlıyor. Beni...
Oğlum kaç yaşında insanlar?
Çok garip. Dünya çok garip bir yer.
Kaç yaşında insanlar ne yapıyorlar burada la?
Millet vallahi kafayı yemiş oğlum.
Benden alırsan seni sana bırakma.
Aynı fikirdeyim.
Aynı tabut içinde.
Çok farklı ya. Çok dünya çok farklı.
Sana yavrum yanar yavrusuna.
Canım uğuluşum, bunlar senin arkadaşların mı?
Dayıma bak dayıma. Tarza bir bak.
Bravo.
Peruk galiba.
Hakkı Bey, Sıra.
Hakkı abinin saçı peruk olabilir. Ben onu geçen bir araştırdım. Yani Hakkı abi ayıp olacağını düşünmüyorum. Çünkü biraz açık aşikar bir şey. Hakkı abi senin sarı genin olduğunu düşünmüyorum ben. En azından bu yaşta. Sarı saç, önler sarı, arkalar. Hakkı abinin saçını bir kontrol, bir vara gideceğim. Siz de görün istiyorum. Star Hakkı'ydı değil mi?
İlaç gibi radyo.
Star Hakkı. Evet şu şekilde. Hakkı abinin saçta biraz bir peruk var. Bunu görmezden gelebiliriz. Çok karizmatik bu şekilde de. Çok karizmatik. Peruk çok farklı bir tat katıyor.
Saçlarına boncuk taksam, ah keşkem keşke.
Yemin ederim bilerek seçmedim.
Boncuk taksam,
Yemin ederim ki bilerek seçtiysem en adi orospu çocuğuyum. Hakkı abi bilerek mi bunu başa sabitledin ya?
Ah keşkem keşke, seni nazardan
Öldür kurtulayım tatlı dilinden, fıkratım varımı ezdi.
Oğlum bu adam 2023'ten beri TikTok yapıyormuş lan.
Giriyor abi yola.
Başlayalım. Anne! Hakkı abi beni TikTok'a atmış. Hakkı abi çok küçükmüş lan burada. Hakkı abi 6 yaşındayken.
Hakkı Bey süre bitiyor.
Hakkı Bey süre bitiyor süre.
Alo, telefonum sana açık. Kim o? Ara.
Saatler mi dolmuş yoksa zaman?
Yalla a a a a a a. Senin halin.
Yarışmadan sanki Hababam sınıfı.
Gerçekten sıkarım yani gerçekten bak hiç sıcak değil.
Şampiyon belli. İkinci kim diye düşündüm. Hakkı Bey'e veriyorum. Hakkı Bey'e veriyorum.
Bence Doğan abi.
Son olarak sizin oyunuz kaldı efendim.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben kız olsaydım Hakkı Bey'e verirdim.
İşte bu.
Doğan Bey. Doğan Bey.
Doğan Bey 2 oyla kazanıyor.
Tamam bir şey rica edeceğim. Bizim yayındaki arkadaşlar itiraz ediyorlar.
Neye itiraz ediyorlar ya?
Haksızlık var diyorlar.
Kime?
Oynamaya itiraz ediyorlar. Haksızlık var diyorlar.
Kime haksızlık var? Hakkı Bey.
Siz bir şey mi kullanıyorsunuz? Bir şey mi kullanıyorsunuz? Bir şey kullanmayın. Bak uyarı geliyor.
Ben zaten oyumu size verdim Hakkı Bey.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Son bir kapışma mı yapsak acaba ya? Son bir kapışma.
Teşekkür ederim.
Ya böyle şeyler çok daha komik oluyor benim şeyimde. O çok bel altların şeyi değil de şunlar çok komik oluyor.
Bunlar daha uygun. Bunlar daha uygun. Çok teşekkür ediyoruz Doğan Bey'e. Çok
Maraş'tan bir haber geldi.
Muhteşem Bey'e çok
Maraş'tan bir haber geldi.
Muhteşemdi. Ya çok aradayım ya, çok aradayım. Bu sefer oyumu farklı kullanıp Doğan Bey'e oy veriyorum.
Teşekkür ederim.
2 oy Doğan Bey, bir oy Hakkı Bey olmak üzere tekrardan kazananımız Doğan Bey seçiliyor.
Kaderini kabullendi.
Şimdi bir saniye. Kendi chatinizin oyunu alıyorsunuz. Bizim chatin oyununa neden almıyorsunuz o zaman?
Hayır hayır. HUSAM Bey'in kitlesi var. Kick'te ve öbür tarafta oranın oyuyla Doğan abi birinci oldu.
Tamam. Tamam alalım senin chatinin oyununu alalım hadi.
Tamam.
Bak şimdi Hakkı abicim bizim chatlerimiz oy vermiyor. HUSAM Bey'in chat'i oynuyor.
Evet.
HUSAM Bey chatini biz buradan arı göremiyoruz. Ya kimin ne yazdığını nereden bileceğiz?
Ha nereden bileceksin kral?
Anam Hakkı neymiş ömrümüzü
Bu adam düzeni bozdu.
yedi kardeş.
Doğan Bey'den bir yorum geldi.
Onun hakkı benim eşimi ye. Hakkımı ye.
Bir saniye, bir saniye. Peki bile bile bu haksızlığı bile bile neden oy verdiniz?
Helal amca.
Rayna'nın suratına bakar mısınız?
Bak şimdi.
Doğan Bey'den bir yorum geldi.
Onun hakkı benim eşimi ye.
Bir saniye.
Yüzleşimi beni patlattı.
Bir saniye. Peki bile bile bu haksızlığı bile bile neden oy verdiniz?
Helal amca konuş.
O kadar.
Helal.
Ne oldu Derya Hanım, hoşuna mı gitti? Doğan Bey kendisi söylemiyor. Playback yapıyor.
Doğan abi sen playback yap.
Ah deli gönül uslanı.
Doğan Bey bir saniye. Doğan Bey program açtı, gerçek sesi değil.
Artık bunu anlaman gerek. Kazanamazsın. Kavga etmen boşuna.
Ben senin gibi playback yapıyorum.
Neden Bay Anderson? Neden? Niye inat ediyorsun?
İkincisi ben senin gibileri elini tersiyle tokatlarım. Hadi.
Vay kral.
Bu yarışmanın birinci şeyisi benim. Bunu kabullenin. Bunu kabullenin lütfen. Hadi kaybolun. Kaybol. Boş deme yürü.
Metanetimizi koruyalım lütfen.
Onun metanetinin de.
Adam gitti lan.
Onun da.
Son kısmı çok güzelmiş ya.
Tam bir star.
Ay, son kısmı harbi iyiymiş.
Ya bence çok güzel bir video.
Oo.
Hatta öyle bir video ki her kesime hitap edebilecek bir video. Mesela RRaenee daha family friendly, aile dostu, aile yayıncısı. Ben de tam olarak aslında benim de aile yayını. <laughs> Benim de. <laughs> Uf. İyi güldük ya.